Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, futbolda karakterlerimizi yükselteceğiz. İnşallah yüze kadar çıkabiliriz. <clears throat> Karakterlerimizi. Çok biriktiriyordum ben bu sırada. iki bin sekiz yüz mü neydim işte, iki bin yedi yüz de olabilirim. Bakmadım, şu an fazla oynamıyorum ama ka- saat kaç? Bir dakika. Saatım yirmi, hemen yetiştirmeliyim hemen. İnşallah güncelleme yoktur. Yokmuş bu sırada, hemen girelim biz. Ya Messi'ye bakın ya. Messi değil, Ronaldo, Ronaldo. Hemen geçip yani geçeceğiz ve karakterlerimizi yükselteceğiz. Bu sırada daha yeni öğrendim. <clears throat> Öğrendiğim için hemen el şeyimizi aldık. on tane şey. İlk bir penaltımızı çekeriz. Hadi bakalım arkadaşlar, çekeceğiz. Tamam arkadaşlar, çekelim. Hemen çekelim ya. Bence. Hemen çekiyoruz bu sırada arkadaşlar. Şurayı vurdum ben, gol, tamam. Golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi karakterlerimizi yükseltmeye başlayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Bar başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi e, oyun planını. iki bin altı yüzmüş bu sırada, bilmiyordum. Şimdi Messi'yi yükselteceğiz. E, seviye antrenmanında. Tamam, devam et diyorduk, evet. Tamam arkadaşlar. İlerlettik, bakalım neler olacak. Hiçbir şey olmadı. Ee, galiba buna basıyorduk ama pek hatır... Galiba ona basıyorduk ya, değil mi? Beceri antrenmanına bakalım. Tamam, anladım anladım. Şuradaydı galiba ya. Arkadaşlar devam ediyoruz bu sırada. Oyuncularımı yükselteceğim. Bir dakika. Arkadaşlar son bir tane daha bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Oyuncu rolleri yok. Hemen biz yükseltelim bu sırada. Buradan. Yükseltiyorum hemen. Bayağı biriktirdim bu sırada. Lan el niye yapıyoruz biz? Sıra sıra yükseltelim. Messi'mizi. Vallahi güzel yaptık.
Yaptık arkadaşlar bu sırada. Şimdi bakalım ne olmuş. seksen sekiz oldu bu sırada, güzel. Bu kilitliymiş, açalım. Bunu yapamıyoruz galiba. Lewandowski. Tamam. Şimdi direkt gireceğiz arkadaşlar tekrar. Yanlış yere girdik yine. Burada yok. Ya sadece Messi'yi ilerlettik. Ama nasıl ilerletiliyordu ya? Ben bunu alayım. Bu sırada arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım ama. Yok, hiçbir şey anlamadım. Bir maç yapalım bakalım neler yapacağız. Sadece Messi seksen sekiz yapabildim bu sırada. Of ya. Kaç oldu bu sırada arkadaşlar? iki bin yetmiş yedi yüz müydü neydi? Yok, iki hala aynı. E, bir maç yapayım arkadaşlar. Bir dakika, şuradan bir ödül alayım. üç tane ne verdin? Tamam. Bir dahakine arkadaşlar o yüz olduğunda e, paket açacağız arkadaşlar. Ya da kendi takımımızla yapalım. E, futbol ligine hemen giriyoruz. Bence F C Mobile biraz daha iyi gibi. Şimdi F C Mobile'de gireceğiz. Hadi gir ya. dokuz yıl illa bunu bekleyeceğiz. <clears throat> Hadi ya. Uf, sıçtık ya.
Arkadaşlar biz yenildik, yapacak bir şey yok. bir sıfır yenil bir sıfır diyorum yani. Adamın bir paslaşmalarına bakacağız arkadaşlar. Oyun oyun bir şey yapayım, takım önemli değil, oynanış önemli bu sırada arkadaşlar. Hemen geç geç geç.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hadi ya hadi. Yok. Hadi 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 gir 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 gir. Bir iki üç başladı. Lionel Messi olmaz. Kötü oynuyor lan bu. Ben buna altı tane çakarım. Biraz abarttım ama. Oğlum adam çok fena dalıyor. Koşusu da hiç fena değil yani. Bir de ben bu adama nasıl altı tane çakacağım lan? Çakarsam var ya anca doksan dakika. Oğlum bu adam içimizden geçer ya. Bakın biz daha pas atamıyoruz ya. Ya. Koş Lionel. Ya ben Ronaldo Ronaldo'yu alacağım ben. Bak ne yapıyorsunuz? Hayır no. Gol. Direkt. Direkt. İşte bu. İşte bu. Bomboş kaleye atamadı saf ya. Ben bile anlamadım. Os. Hayır. Bana ne lan, penaltı yok, serbest vuruş. Serbest vuruş. Ya bana ya, ya ne penaltısı be ya. Yok imkan yok, bunu tutamayız. Yes be. Nasıl tuttum? Şansa bak ya. Abi ya yes. Aferin. Ya Lionel Messi koşmayı da bilmiyor ya.
Abi çok güzel tuttu ama ya. Anthony. Rudy, Rudiger, Anthony, Anthony. Her topu da tutuyorlar be. Lionel Messi. Anthony, Anthony. Rudy, Rudiger. Anthony, Anthony. Kafalık gönderdim ama Palmer. Palmer. Abi tut Lionel ya. Koşamıyor. Koş. Gol! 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 Dakika kırk gol bir. <laughs>
There will be one minute added time.
Bitir hocam, bitir. Bitir. Yes ve ilk yarı bir sıfır Türkiye. Arkadaşlar şansa bala, şansa bala. Çık hadi, çık sen, çık oyundan çık.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
Yenildin zaten. Bu saatten sonra penaltıyı kaçırmasa berabereydi.
Thank you very much for your cooperation.
Ben penaltıların ustasıyım lan. Oğlum adam gelir gelmez vuruyor. Faul. Faul beklentimiz var derken Lionel Messi. Lionel Messi. Hayır hayır hayır. Oh. Oh. Lionel Messi tekrar. Lionel Messi çok güzel bir çalım. Çalım manyağı ya. Lionel Messi. Ah. Abdülkerim Bardakçı ya. Aferin. Lionel Messi. Lionel Messi ya. Üf. Tekrar denedim ama Ter Stegen tuttu ya. Ter Stegen tutar yani.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
On. Şöyle. Hayır. Kay. Aferin size Semih Güler. Kylian Mbappe. Offside, offside, offside. Ya onu da yemezsin be. Offside ki hocam, offside.
Yokmuş ya. Kaymıyorlar ki adama ya. Ben bir tane daha atar mıyım lan? Faul. Lionel Messi. Üf, tutmuyor ki Messi. Ah, ah, ah. Ya abi o nasıl gol değil ya? O nasıl gol değil ya? Direkten döndü ya. Hani çok üzüldüm. Direkt adama atıyor ya göt. Aferin. Abandı topa lan. Bomboşu kaçırdı, bomboş. Hayır. Ya onu yemezsin be ya. Ben oynamayacağım. iki bir yenildik. Kabul ediyorum. Ya bana ne ya? Videoyu bitireceğim. Bay bay.